Şimdi Nedret, bir tatbikattan bahsediyoruz. Çok ülke katıldı. Fakat Çin'i yenmenin çok kolay bir yöntemi var. Bu da Çin'in yalnızca deniz harekatını ele geçirmek. Yani Hasan abinin kitabında bahsettiği gibi.
Hakikaten kolaymış. Bunu biz niye düşünmedik?
Tabii tabii bu kadar.
Peki.
Şimdi anlat, adamların yaptığı da bu.
Peki.
Yani nedir? Ee, gıdaya ulaşmasını ön, önünü kesmek deniz yoluyla, ardından enerjinin önünü kesmek deniz yoluyla, ticaretinin önünü kesmek deniz yoluyla. Çünkü şunu görüyoruz ki Afganistan operasyonu da dahil, Hindistan da dahil e, bir şekilde İpek yolunu da kapatmış durumlar durumdalar. En son Gwadar limanını ele geçirmesine rağmen e, bahsettiğimiz yani Pakistan'da bir anda sistem değişti. Şimdi e, sen bir üçüncü Dünya Savaşı'nda olur mu sence? Ne zaman olur? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi yani benim en çok yakındığım şey bir gazeteci olarak e, Batı'ya ilişkin, özel olarak da Amerika Birleşik Devletleri'ne işin genel e, ilişkin genel kabullerin bir tabu olması. Bir ülkeyi süper güç yapan ama spesifik olarak Amerika'yı süper güç olarak kabul ettiğimiz üç tane başlık var. Başka bir şey yok. Bir, ekonomisi. Yani parasal gücü, yani dünyada bu konuda yaptırabilecekleri artı dolarizasyon.
Tabii.
İki, küresel değerleri, yani dünyaya e, özgürlük, insan hakları, demokrasi gibi değerleri yaptığı şeylerin mazereti olarak satabilme kapasitesi.
Sosyo-kültürel değerler.
Soft power yani yumuşak güç.
Yani söylem gücü diyelim.
Üç, tamam.
Söylem gücü.
Evet.
Üç, onlar değer diyor da onun için. Üç, silahlı kuvvetleri. Şimdi bunların her birine ona puan üzerinden geçmişe kıyasla bir, yani ortalama bir şey söyleyebilir miyiz? Mesela küresel değerleri bana göre on üzerinden ikiye düşmüştür. Yani kimse Amerika'nın dediğine inanmadığı gibi özgürlük, insan hakları, demokrasi dediği zaman Amerika'ya inanmak bir tarafa, ulan kesin başımıza bir şey gelecek diyorlar. Hani bize demokrasine daha çok sahip çıktı dediği zaman herkes arkasına bakıyor. Bana göre öyledir. Kıymetli hocalarımız başka rakamlar verebilir. Ekonomisi tarihindeki en ciddi meydan okumalarından birine şu anda muhatap. Hala güçlü mü? Güçlü. Ama çok fazla gedik vermeye başladı. Çok fazla. Türkiye ile Rusya'nın örneğini vermiştim. Birçok ülke şu anda kendisi arasında ne bu sistemi kullanıyor ne de dolar kullanıyor. Yani niyetleri o en azından. En güçlü odaklandığı, yani son Soğuk Savaş'tan falan çok önce, yani Bretton Woods'tan başlayarak gelen bir öykü var. Kökleşmiş bir şekilde bir, affedersiniz, kanser gibi, kötü bir hastalık anmayalım bu saatte ama bütün dünyaya sirayet etmiş. Sökülmesi de aynı şekilde zor. Ama deliniyor. Mesela Türkiye'ye sorarsanız bundan mutlu değil. Rusya'ya sorarsanız değil. Çin'e sorarsanız değil. Hindistan'a sorarsanız değil. En az arkasına otuz kırk ülke daha yazılabilir. Bugüne kadar doları tercih edip bundan sonra ya acaba biz kendi aramızda nasıl yapalım bu iş dediğimizde bak bunu biz başka bir şeye bağlayalım. Şu sistem üzerinden sen bana kendi paranı öde diyebilmeye hazır ve bunu yapan ülkeler var. Küresel değerleri kadar on üzerinden iki mi? Hayır, ama geçmiş, kısa vadeli geçmişte on üzerinden on iken bugün yedi diyebilirim bana göre. Ve gelelim orduya. Hiç kuşkusuz on üzerinden değeri bugün en fazla dokuza indirebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin silahlı gücü şu an hala Amerika, bütün dünyanın en ezici gücüdür. Yani söyleyecek bir şey yok, yapacak bir şey de yok. Sadece konvansiyonel açıdan söylüyorum. Çünkü Rusya ya da Çin bütün füzelerini, yani nükleer silahlarını fırlattığında onun da yara almaması mümkün değil. Ama konvansiyonel açıdan bunu söyleyebiliriz. Burada tek ilişki uluslararası Amerikan makaleleri sadece bu ordunun diğer iki şarttaki eksiklikler nedeniyle eylemselliğinin ve etkisinin düştüğünü yazıyorlar. Diyorlar ki bakın ekonomide bir dalgalanma var ve bu iyi bir dalgalanma değil, içerisi için söylüyor. Bu orduyu beslemekte zorlu hale gelebilir. İki, bu orduyu kullandığınız zaman bir değer götürmek zorundasınız. Değeri götüremediğiniz zaman oraya savaş açmış gibi oluyorsunuz. İşte Ukrayna'daki örnek öyle bir örnektir. Bak herkes ne diyor şimdi? Efendim işte kendi çıkarları için yaptılar, silah satmak için yaptılar. Şu sırada bile Ukrayna'da çoluk çocuk ölüyor. Amerika'nın umurunda mı? Değil. O zaman oradaki ordunun da, ve şunu unutmayalım, neden Amerika sürekli olarak şunu söyledi? Asla Ukrayna'ya girmeyeceğim. Asla Rusya ile yüz yüze gelmeyeceğim. Neden dendiği zaman da şu. E süper, işte o zaman nükleer savaş var, öyle değil. Giremezdi. Giremezdi. Neden giremezdi? Ordusunun gücü yetmeyeceği için değil. Oradan kalacak miras bir daha kabul edilemez. Irak'ta, Suriye'de, Orta Doğu birçok ülkesinde, Afganistan'da, şurada burada yaptıklarının bir sonucu var, bilançosu var. Aynısını tekrarlamak istemedi. Şimdi elimizdeki süper güç böyle bir süper güç. Yani bütün dünya genelinde inanırlığını, itibarını haklı olarak kaybetti. Herkese yalan söyledi. Bize elli bin kere söyledi zaten.
Üçüncü Dünya Savaşı'na gider mi?
Yani, tamam bağlayacağım Ertan'cığım, anlıyorum seni. Biz konsolidasyon konuşuyoruz yani Avrupa NATO konsolidasyonu falan.
Tamam. Tamam.
NATO'nun bir üyesi şu anda bütün, yani efendim otuz NATO ülkesi var. Tam bir tanesi bloke etti işte, ne yapacaksın? Bir tek ülke çıktı dedi ki tanımıyorum ben dedi İsveç'i, Finlandiya'yı. Ne yapacaksın?
İstiyorsa çözüm bulacak.
Tabii ne yapacak? Saldıracak bize, öyle mi?
Yani öyle değil, bir çözüm bulacak.
He tamam. He, bulamıyor işte.
E, şöyle de yapar.
He, bulamıyor işte.
E, bir şekilde politik olarak anlaşır.
Ben bu iyidir demiyorum. Ha, birçok kişi şöyle anlaşır. Bak, ama bir de doğrusu var. Yani bir işi yap, ben çok severim. Bir işi yapmanın üç yolu var. Doğru yolu, yanlış yolu, askeri yolu. Askeri yolu seçiyorsan ilk ikisinden zaten feragat etmişsin demektir. Ama doğru yolu şu. Bakın Türkiye bunun
Doğru yol kullanılır mı bu işlerde?
bazen kullanılır ve işe de yarar.
Bazen ne demek mesela?
Mesela bazen şu. Türkiye'de şu anda İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği için ne konuşuluyor? Efendim bunları kabul etsinler o zaman bak öyle değil. Etseler de etmeseler de kabul etmeyeceksin. elli yıl inim inim inleteceksin. Ha, bunun moral karşı cevabı var mı? Yani neden yapıyoruz biz bunu? Biz NATO üyesi değil miyiz? Çok basit. NATO üyeleri benim evlatlarımı öldürdü. Yalan mı? Oradan gelen silah P K K eliyle benim çocuklarımı öldürdü. Al sana moral cevap. Bir tek kişi, siyasetçi ya da asker buna ha yok canım öyle olmadı diyebiliyor mu? Diyemiyor. O zaman bak moral cevabı var. Ama dünya öyle işliyor mu? Ha, bir gün gelir öyle bir anlaşma yaparsınız ki, ama artık şunu da görmek istiyor Türkiye. Şu İsveç'le Finlandiya kardeşim o teslim bayrağını görmek istiyoruz. Sebep onları ezmek, tatmin olmak, intikam falan değil. Yapmayın şunu ya, biz ittifakız madem ki ben yani ben söylemiyorum, tartışmalar. Ben öyle görmüyorum ki NATO'yu. Türkiye'nin elli yıllık, yetmiş yıllık öyküsünde bir uğurdur yani Batı.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Peki.